Hepinize merhaba. Bugün 16. sezon ÜŞN tekli rank nasıl kasıyorum onu göstereceğim. Ekranda görmüş olduğunuz gibi sıralamam 1148, taç 4 ligindeyim. Eksi 32 yedim birkaç saat önce. Botu öldüm. Hani yani başka bir şeyle ilgileniyordum. Botu öldüm. Eksi 32 yedim. Sıralamam 800'lerde 900'lerdeydi. Hayatta kalma sıralamasında 305'e düşmüşüm. 200 küsürdüm. Bir saatte düşmüşüm bir de. L sıralamasında zaten yokum. Sezon sıralamasında da %0.31'lik kısımdayım. Öncelikle arkadaşlar uçağımızı açayım ben. Hemen serice geçmek istiyorum. Erangel metrosunu ben kapatıyorum. Oraya hani gene bug falan çıktı biliyorsunuz. O bugları ben sevmiyorum hiç. Hani yapmasınlar da. Metroyu kapatıyorum ve giriyorum. Uçak bana göre kötü geçiyorsa çıkarım maçtan. İyi geçerse girerim. İyi geçtiği zaman çok nadir oluyor. Genelde kötü geçiyor ama yani oluyor. Taş 4 oldum. Yani 3-5 günde taş 4 oldum. 6 günde 5 günde taş 4 oldum. Hani bence iyi bir ilerleme kat ediyorum. Maça da girdi. As olduğumuz gibi Fatih oldu. Benim hedefim bu hafta en az Fatih olmak. Hani Fatih olurum diye düşünüyorum ben bu hafta.
Welcome to PUBG Mobile.
Sıralamayı falan kasmayacağım. İlk çerçeveyi falan alacağım. Hani kasarım da çok özen göstermem. Hani ilk 10'a falan girmeye çok çalışmam. Bak uçağa bakmadık. Uçak kötü. Ben şu Stalber bölgesine atlayacağım. Ben uçağı bulduğumda kayda başladım. Bu uçak uygun gibi geldi bana. Ben Stalber tarafının arkasına atlıyorum Erangel'de. Miramar'da Elmas 3'e kadar oynadım Miramar'da. Gerisini Erangel'da oynadım yani. 500 puan kastım Erangel'da 2-3 günde. Her gün 200, en az 200 puan kastım. Bugün 30-40 puan kastım hani. Bugün de taç 3 olup bırakacağım. Taç 3 olabilirsem 100 puan falan kasmış olacağım. En az kastığım gün bugün olacak bu sezon. Öncelikle arkadaşlar ben şuradan şey öneririm. Uçak rotasını işaretleyin bu şekilde.
We will be taking off soon.
Şimdi atlayınca görüşürüz.
Be prepared.
Arkadaşlar ben lootladım buraları. Haritada tam olarak şu Stalber'ın buralarındaki iki yeri lootluyorum. Ve bu şekilde taş 4'e geldim. 3 olacağım. Ve alana verirse pusuyorum. Vermezse son saniyesine kadar bekliyorum. Ve alan bana yakınlaşınca zaten ilk alan zor yakınlaşıyor. Alan yakınlaşınca gidiyorum arabamı alıp. Arabanız yoksa alan 1000 metre ise 45 saniye kala silahsız koşabilirsiniz ilk alanda. Ben o şekilde oynuyorum. Şimdi de pusalım. Sanırım bir tane bot geldi.
Gerçek de olabilir. İnşallah gerçek değildir. Üzerine basmak istemiyorum. Büyük ihtimalle bot ama bassam mı bilemedim. Siz bu durumlarda basmayın. Ben bir denemek istiyorum şansımı. Ve o geliyor ya. Bekleyin. Bugün bir kere daha oldu böyle bir olay. Bottu ama tam şu önümden yürümüştü. Bot çıktı ama gerçek diye çok korktum. Bir tane daha geldi. Vallahi arkadaşlar şu an çok şanslı hissediyorum kendimi. Uzi'yi bırakacağım. Mermisi azaldığı için tepeden de adam gelebilir, hemen lootlanacağım. Şurada açıyı da alayım. Bırakayım şunu. İçeri gireceğim. Lazer bırakmıştım buraya. Burada da 7.62 alırsam. Hemen pusmak istiyorum. Uçak da geçiyor. Uçağa baksana, direkt önümüzden geçiyor. Şurada dipçikleri alayım hemen. Evet, bekleyelim. Sanırım araba geldi ama yanlış da duymuş olabilirim. Bekleyeceğim. Hiç ses vermemeliyim.
Location.
Arkadaşlar tam olarak şu işaretli bölge araba spawnı. Şu anda araba yok. Ayak sesi. Evet, araba gelmiş büyük ihtimalle. Ama inşallah botlar üçleşim olur, güzel olur. Kulaklıkla takmıyorum ben rank kasarken. O şekilde oynayamıyorum çünkü pusacağım, o gelsin bana botsa da. Bu biraz daha hızlı yürüyor. Bu büyük ihtimalle gerçek adam. UAZ sesi aldım çünkü. Çok UAZ da olmayabilir. Uçak da geçiyor tam o sırada. Yaklaşıyor. Ya bu da bot galiba ama korkuyorum, hani ses vermemeye çalışıyor gibi geliyor. Yok, bu gerçek büyük ihtimalle. Bence gerçek. Bilmiyorum. Eğer botsa arkadaşlar bu da sizin şansınız. Bana en fazla 3 bot gelmişti. Bu da botsa sizin şansınız. Bir kere gelmişti. Bu da ikincisi olur botsa. İnşallah bot. Neyse arkadaşlar, bu gelirken ben size bilgi vereyim. İlk 20'ye girmeye çalışın. Ben 19. oldum bir leşle bu kademede. Puan koruma kartını kullandı. Hani eksi 3 yeseydim. 2 bak bu 4 tane puan koruma kartım vardı. Bir tanesi Royal Pass'ten yok pardon. Bir tanesi vardı. 3 tane de şeyden geldi. Taç olunca verdi. Dün bir tane kullandım. Bugün 3 tane kullandım hani boş yere. Harbiden boş yere. Biri de eksi hani o puan koruma kartlarını kullandı diye sinirlendim. Pochinki bot yerine atladım. Birini de orada kullandı. Öyle yani. Alanında yakına verdi. Bu da çok iyi oldu.
Bence bu arkadaş gerçek adam olsaydı şuradan bomba atmayı atabilirdi bence. Benim fikrimce, ama bombası yok diye de düşünebiliriz. Bu arada cihazım Oppo Reno 4 Lite arkadaşlar. Bir önceki videoda da incelemesini yapmıştım. İlk aldığım günlerde. Şu an bir ay, 1,5 ay falan geçti. Hani çok oynadım diye mi bilmiyorum. Şarjda da oynamadım. 100 olmadan da almadım telefonu. Belki de kötü telefondur, bilmiyorum. 3800 TL'ye almıştım. Orada videoda da var zaten. Ben bu telefonu hani bu aralar oynadığımda kasıyor, donuyor. Kasma yok ama drop giriyor. Çok drop giriyor. Hani fazlasıyla değil de drop giriyor yani. Bir de arkadaşlar oyunla ilgili konuşalım. 5 tane bot leşiniz var diyelim. Hani 5 olamaz da olur belki de ama 3 bot leşiniz var. Ve 4. ikinci oldu. İkinci oldunuz. Size vereceği puan 17 falan bu taş kademede. Maksimum o da. Maksimum 17. Bir tane gerçek leşiniz olursa, 4 bot olursa 17, 18, 19 işte o civarlarda. O 3 bot bir gerçeğiniz olursa 24 falan verebilir. Çünkü gerçek adamla katıyor yani, bayağı iyi oluyor. Bu arkadaş uzun zamandır ses vermiyor. Sanırım gerçek adam bu. Arabaya giderken mecbur rush yapacağız gibi duruyor. Vallahi şu an arabaya gitmek zorundayım. Bir çıkacağım, ölürsem üzülürüm. Direkt kaçıyorum ben. Bu da gitmiş sanırım. Arabasıyla beraber gitmiş olabilir. Botla da ışınlandı. Botlar ışınlanıyor bu arada arkadaşlar. Çok gıcık bir olay ama şu ileride bir kulübe olması lazım. İnşallah alandadır. Ona gireriz. Araba sesi mi var ya? Allah alanda da. Buggy'yi ben bıraktım. Ama kulübeye ben girmedim. Arabayı E yönüne bakar, bot girmiş. Arabayı E yönüne bakarken bırakın arkadaşlar. Spawn gibi gözüksün. Spawn arabalar E yönüne bakıyor. Tüm spawn arabalar E yönüne bakıyor ama gemiler öyle mi bilmiyorum. Bence gemiler öyle değil çünkü hani bir insan niye gemiye binsin? Baktığım tüm gemilerde de öyleydi. E yönüne bakmıyordu. Arabalarda o şekil diyebiliyorum. Hani o şekil diye bilmiyorum. Bilmiyorum değil, öyle. O şekilde. Yani bekleyelim hadi. Arkadaşlar rank kasan birinin canı hiç yarım olmamalı. Çünkü hani bir tane bile enerji içeceğiniz, ağrı kesici, adrenaliniz varsa basın.
Çok bayağı iyi bu. Abi yanlışlıkla videoyu kapattım. Büyük ihtimal editleyeceğim bu videoyu. Editlemesem de part 1 part 2 şeklinde yapacağım. Başlıkta yazarım büyük ihtimalle editlemezsem. Evet, pusuyoruz. Şu şekilde. En son ne diyordum onu da unuttum. Bakalım alanı nereye verecek. Alanı Rozhok School'a verdi. Bura çok sıkıntılı bir yer. Ama Rozhok evlerine verseydi sıkıntısız bir yer olurdu. Çünkü her ev, bir evin ortadaki bir eve girerdik veya kenardaki. Burada Toki'ye verirse güzel olur. Toki'de hem biraz fight olur. Fight olmadan da puan vermiyor. Taş liginde elmas da veriyor da. Şuraya araba kapatabiliriz aslında ama hiç kapatmadım. Denemek istemiyorum da araba kapatmayı. Bakalım, bekleyeceğiz. Kaç dakikamız var? 1 dakika 54 saniye. 10 saniye kala gideceğim ben. Bu da uçak rotamız. Evet, hadi bekleyelim. Toplayabildiğiniz kadar sargı, kit, tüm eşyaları toplayın. Hani mermi atın, sargı alın. Ben 50-60 sargı ile geziyorum yani. Ama tabii yarısını atıyorum yere. Ama sizde kalsın yine. İçine çıkabilir sargıya. Sargı bize kısmet. Büyük ihtimalle ben şuralara yatacağım yerde. Sanırım öyle yaparım. Şu çimene yatmam. Şu sarı çimenlere yatmayın. Hiç önermem. Çünkü direkt hani gözüküyor. Çimenler gözükmüyor. Normal çimenlerde de uzaktan gözükmüyor. Bunun ikisinde de aynı aslında. Çimene yatmak saçma aslında ama bir kayanın dibine geçtiğinizde mantıklı olur. Ben çimende yatıyorum. <laughs> Genelde de öyle ölüyorum. Ama bir eve girmekte adam çıkabilir. Hani güveniyorsanız kendinize eve girebilirsiniz. Şimdi ben alana gideceğim. Aslında şu anda biraz alan dışı kalmak istiyorum. Çünkü 20 kişi için bu alan, 24-23 kişi için bu alan aslında normalde bir 20'ye düşene kadar biz kalalım alan dışında. Normalde 4. alanda 25-30 kişi kalıyordu. Bu iyi maç, bayağı iyi maç bu. Her maç böyle olsa ben Fatih'tim. Yani. Arkadaşlar bir de rank kasmanın hani en iyi yolu teaming aslında. Üşene tekli teaming'e hiç gerek yok ama hani teaming yapanları bildirin. Ben de yaptım birkaç kez bu sezon. Ama hani hiç önermem. Bir işe de yaramadı zaten. Vurdu beni. Ben de onu vurmuştum. Ama yanlışlıkla vurdum ben onu. O beni bilerek vurdu. Eksi 32 yedirdi bana. Belki de ben şu an taç 2 idim. Olabilirdim yani taç 2. Bugün eksi 32 yedim. O vurduğunda da eksi 32 yedim. 62, 64 pardon. 64 puan yani. Şimdi biraz yavaştan ilerleyebiliriz. Arabaya benzin dolduralım. Benzinimiz azalmıştı. Alana gelince tekrardan başlatacağım videoyu.
Marked a vehicle.
İlk 20'ye girdiğiniz gibi çatışmayın. Hani çatışmak istiyorsanız killiniz azsa 15 kişiyle çatışın. Çünkü ilk 10'a girmeden çatışmanızı önermem ben. Killiniz azsa çatışabilirsiniz. Benim şu an normal. Killiniz azsa değil, killiniz yoksa çatışın.
Çatışmanıza da gerek yok. Son 10 kişide yılan yaparsınız, vurursunuz. Ben öyle yapıyorum genelde. Şurayı biraz giyebiliriz. Şu arabayı da şöyle cover alalım. Yat yere. Arkamızdan inşallah vurmazlar, vurulmayız. Şurada sargı basacağım ben. İnşallah vurulmayız. Alanı istediğim gibi vermedi. Şu kenarlara gidip bir yerde çimende yatacağım. Kenarda kalmak en önemlisi bence. Vallahi annemle beraber takımlı kastık geçen sezon. Ben yine tekli BŞN, tekli ÜŞN takımlı kastım. As olayım diye takımında kastım hemen. Oldum hemen de. Annemle beraber kastık. Annem as yaptım 0.86 KD ile. Şu an 0.67 KD'si var. Alana süreceğim. İnşallah adamlar yoktur etrafta. Hadi bakalım. Gidiyoruz. 500 metre. Şu köprüden geçersek. Şu istediğim yere gidebilirsem şu kenarda yolun sol tarafında kalıyor haritaya göre. Oraya gideceğim. Alanda küçük adam sıkabilme ihtimali çok yüksek. Şu evden biri sıkacaktır bize eminim ki. Yılan yapan birini ezebilirsek çok iyi olur. Şu bölgelere yatacağım ben. Adam yılan yapıyordu. Burada bir yerde yılan var. Eminim bundan. Bir etrafını dolaşmak istiyorum. Biraz daha arkadaydı yılan. Bunu aldık. Hemen seri bulut yapacağım. Al, al işte. İşte bak, hemen alana girmek istiyordum. Bu adam bir bakacağız. Rakibi izle. Değil ile. Olabilir ama bilmiyorum. Bence değildir. Hemen kitimi alıp alana koşacaktım. Adam vurdu o sırada. Hiç lootlanmayacaktım. Adama beleşten kill verdik. Adamın rankı neymiş? Elmas 2. Hani kaç puan verdi bakalım. 16. olduk. Ben çok bir şey beklemiyorum. 7 puan. İlk 10'a girseydik bayağı güzel verirdi. 3 kile. 7. falan olsaydık 15 verirdi, 14 verirdi. Bayağı iyi olurdu o da. Arkadaşlar ben bu şekilde rank kasıyorum. İlk 10'a girmeye çalışıyorum genelde. Birinciliğe oynamıyorum. Birinciliğe de oynamam lazım aslında. Ama ben pusuyorum. Pusma şeyindeyim. Yılan yapıyorum. Bin alabilirsem alırım. Çatışırım da. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Ve sıralamamda sanırım 25 kişi falan geçmiş. Hayatta kalmaya baktığımızda da 5-6 kişi geçmişiz galiba. Sıralamam 45'ti, burada düştü. 45'ti derken 3545 falan da. 198'de 186 falan da. İzlediğiniz için tekrardan teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.